Hadi tartışalım. Demokrasiyi, köylülüğü, potansiyel çatışma alanlarını, darbeleri, ekonomiyi, siyaseti, sistemi, Kürt sorununu, eğitimi, güvenliği, üretimi, politik ve hantal devleti, anayasayı, sahici bir tartışma zemininde çözüm kendiliğinden gelir. Kent Radyo doksan sekiz nokta beş.
Evet, doksan sekiz nokta beş Kent Radyo'da ben Muharrem Çağatay. Ee, konuğum yazar Özge Doğar. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, Özge Doğar Mersin'e yabancı olmayan bir yazarımız, Mersinli. Özge Doğar'ı kısaca bir tanıyalım önce.
Mersinliyim.
Sonra neden Mersin'e geldi onları açalım yavaş yavaş gitgide sohbetimizi.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Mersin doğumluyum. Liseyi Mersin'de bitirdim. Dumlupınar Lisesi'nde.
Evet.
Ee, daha sonra İstanbul'a geçtim. Okumak e, maksadıyla. Genelde hep öyle olur ya. Genelde okumak için İstanbul'a gidilir, orada da kalınır.
Evet.
Bende de böyle bir hikaye şekillendi açıkçası.
Evet.
E, liseyi burada bitirdim. E, tabii ben e, portakal bahçelerinin bol olduğu zamanlardaydım. O yüzden hala böyle geldiğimde bir portakal bahçesi kokusu, bir e, limon ve portakal <laughs> kokusu gelecek diye geliyorum ama maalesef ki bulamıyorum.
Öyle bir hayal. Evet.
E, Mersin'in anlamı benim için bu herhalde. Yazı yazmaya başlamam, işte denizi sevmem, insanı sevmem, e, bana çok fazla bir şeyler katmış olan bir şehir.
Evet.
O yüzden e, hem özlediğim hem e, huzur bulduğum bir yer aslında. İkisini beraber taşıyorum. E, onun dışında e, çok cafcaflı bir hayatım yok bana göre. Gayet mütevazi yaşayan biriyim. Kitaplarım var.
Evet.
Aynı zamanda öğretmenlik mesleğimi sürdürüyorum. Ama e, öğretmenliğim de doğal olarak e, yazarlığımla beraber ilerliyor. Hani biri diğerinden çok farklı değil. İkisinde de insana ve topluma bir şeyler vermek gibi bir niyetim var.
Evet.
İkisi o yüzden paralellik teşkil ediyor.
Evet, e, belki Mersin'den size e, portakal ağaçlarının kokusunu veremedik ama güneşini tekrar vermiş e, oluyoruz bence.
Tabii kesinlikle kesinlikle daha ne olsun, daha iyi bir şey yani.
Güneşli bir havayla karşıladık.
<laughs> Güneş portakalı da beraberine getirir.
Evet. Evet. E, hocam, e, Toros Üniversitesi'nin konuğu olarak geldiniz Mersin'e.
Evet.
Şimdi yarın itibariyle saat on birde e, Forum Yanı Sokak Kitap Evi'nde e, bir imza gününüz olacak ki e, burada hocamın şu özelliğini vurgulayalım.
Hı hı.
Yarınki bir kitap değil, üç kitap imzaya sunulacak bana göre. Üç kitabınız var. Bu imza günüyle ilgili biraz konuşalım hocam. E, kitaplarınızı bir konuşalım. Kaç kitabınız vardı? Az önce ben söyledim üç tane diye de.
Hı hı. Üç tane kitabım var.
Evet.
Ee, bir tanesi deneme türünde.
Evet.
Ee, Meraklı Pandora. Meraklı Pandora aslında köşe yazılarımın derlemesi niteliğinde olan e, bir kitabım.
Hı hı.
Ee, <clears throat> ilk romanım, ilk kitabım. Ee, o yüzden önemli. Çocuğum gibidir.
Kaç yılında yazdınız hocam?
Ee, iki bin on üç yılında yazdım. Yeni aslında kitaplarım.
Evet.
Ee, ama üretkenlik öyle bir şey herhalde. Böyle e, roman, deneme vesaire bir kere eliniz kaleme değdiyse maalesef ki o hep sürüyor, seviyorsunuz.
Ama geçmişi bir harmanlayıp geldiniz tabii.
Kesinlikle. Zaten vardı. Zaten yazıyorduk hani bir şekilde dergilere, gazetelere vesaire zaten e, bir yazma alışkanlığımız vardı.
Evet. Hı hı.
E, bunu sadece artık profesyonelleştirmek e, istedik. O yüzden de e, ilk romanım derleme türün, deneme türünde oldu ve yazılarımın derlenmesi olarak oldu.
Hı hı.
Biraz isyankar e, bir kitaptır Meraklı Pandora.
Evet.
Hatta çeşitli yerlerde Meraklı Pandora'nın isyanı olarak <laughs> da karşımıza çıktı. E, toplumda gördüğümüz, insana gördüğümüz birçok e, gözümüze batan bir takım unsurları ben Meraklı Pandora kitabında e, su üzerine çıkartmak istedim. E, Aşkzede adlı kitabımda e, yine bir toplumsal kitap. Bu sadece roman niteliğinde ilk romanım oldu. E, ilk romanımın e, şöyle bir özelliği var. E, böyle sıradan bir e, Aşkzede ismi e, bir kadın erkek ilişkisiyle başlıyor. İşte tesadüfen birbirini tanıyan iki insan ve e, bunun arkasındaki bir takım problemler. E, bunun içerisinde töre var, bunun içerisinde uyuşturucu ticareti var, bunun içerisinde küçük yaşta evlilik var. E, bunun yanında e, kız çocuklarının neden e, eğitil, eğitilmemesine e, dair bir takım toplumsal e, konular dillendiriliyor. Bunun arkasında yatan etkenler ne? Aslında bunun farkındalığını yaratmak istedim. Yani e, bu bu kadar basit değil. Yani işte küçük yaşta kız çocukları evlendirilsin diyerek geçilecek bir konu değil. Bunun detayları var, toplumsal detayları var, toplumsal sıkıntıları var. Daha büyük sıkıntıları var aslında.
Aslında şöyle, e, daha anlatacaksınız o konuları da. Türkiye'deki bana göre bir erkek olarak bunu itiraf edeyim. Türkiye'deki kadının yeri, kadının değerini bir nevi girmişsiniz.
Hı hı hı. Girdim tabii.
Yani o konuyu tam detaylı olarak. Çünkü
Bir kadın olarak zaten bunu yaşıyorum.
evet.
Ee, derdim, benim kişisel olarak derdim, e, bir meta olarak değil, e, doğal olarak bir bilinç olarak kadın e, olarak kendimizi görmemiz gerekiyor ve bu e, önce kadının kendisinden geçen bir durum.
Hı hı.
E, biz kendimizi nasıl yansıtıyorsak doğal olarak da onu e, çevremize veriyoruz. Ama e, bunu hem diğer kadınlara hem de erkeklere e, daha detaylı olarak sunma, sunmak gerekiyor. E, roman bu konuda iyi çünkü insanlar hikayeleştirilmiş şeyler üzerinden e, daha hızlı hareket edebiliyorlar e, ve daha bilinçli hareket edebiliyorlar.
Evet.
Daha fazla bir kitleye ulaşma şansı var. E, roman yazmayı da sevdim açıkçası. E, İlk romanım olduğu için Aşkzede'de.
Aşkzede, Aşkzede bana göre çok e, Uzun uzun konuşulması gereken bir roman içeriği yönünden.
<laughs> E, tabii aslında çok fazla içeriği, yani sadece hani kadın değil, kadının arkasında yatan töre, e, bunun arkasında yatan sıkıntılar, evet daha detaylı.
Birden çok. Ya hocam şey yönünden mesela devam edeceksiniz yine de Türkiye'de ben akşamları haber izlerken hangi kanal açsam yani ya büyük bir evet.
Kağıttan, ha, buyurun. Kadın cinayeti, değil mi? Çünkü çünkü bu ülkede e, bir günde üç tane kadın cinayeti yapılıyor. E, sadece şiddete maruz kalanları saymıyorum. Hani sayamıyorum çünkü canım acıyor artık.
Evet onlar bir de gidemeyenler de var.
Yani gidemeyenler, bastıra, bastırılanlar, hani e, tecavüze uğrayanlar,
Onlar ayyuka çıkanlar, tecavüzcüsüyle evlendirilenler var.
ya bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Yani.
Hani e, tüyler ürpertici ve ben e, çoğu zaman e, bu durumdan utanıyorum. Yani nasıl ya, biz insan insan türüyüz ve e, bunları yaşıyoruz.
Hı hı.
Gerçekten de tüyler ürpertici. E, üçüncü kitabım, hani biraz önce söylediniz ya.
Aşk Dede'ye geçmeden önce ben şöyle söyleyeceğim. Ben <laughs> kendim kitap okurken o kahramanın içine girerim. O kahramanı kendimde bir canlandırırım ve e, şöyle okuduğum kitaplarda ağladığım da olmuştur ama bana göre Aşk Dede herhalde ağlatacak da bir kitap okurken.
Aa, tabii, tabii.
Duygusallık biraz daha fazla.
E, evet.
Çünkü kadının, annenin isminin geçtiği yer bana göre duygusaldır.
<laughs> Doğru.
Evet, Aşk Dede'den sonra
Aşk'tan sonra e, bu sene yeni bir kitabım çıktı. Kağıttan Mutluluklar. Kağıttan Mutluluklar e, ötekileştirilmeye karşı bir kitap. E, <clears throat> hani bizim öteki dediğimiz, reddettiğimiz e, birçok unsur var bu toplumda. Halbuki e, bizi bir arada tutan da ayrıştıran da emek ve sermaye.
evet.
Yani kutup, illa bir kutup varsa bu kutup e, emekten ve sermayeden e, kaynaklı bir kutuplaşma olur. Onun dışındakiler sadece başka unsurlara hizmet eder. Bunları insanların görmesini sağlamak istedim açıkçası Kağıttan Mutluluklar'da. Kağıttan Mutluluklar aslında kağıttan gelen mutluluk desek daha doğru olacak ama çok uzun olacaktı.
Evet.
Bir umutla başlayan yazıların insanlara ulaşması için insanların yaptığı mücadeleden bahsediyor. Bunun içerisinde çok fazla ötekileştirdiğimiz unsurlar var. Bunun içerisinde kadın problemi var. Bunun içerisinde bizim üçüncü cinsiyet dediğimiz problemler var. Bunun yanında öteki dediğimiz, halbuki bir temeli oluşturan işçiler var. Bunun yanında kız çocukları var. Hani detaylı bir roman açıkçası. Ve dediğim gibi hani amacım ötekileştirmeye vurgu yapmak ve aslında ötekileştiri, öteki dediğimiz bir unsurun olmadığını göstermek.
Türkiye'de zaten e, Yani her zaman var.
Canımızı sıkan öteki diyor.
Bu ötekileştirme vardır mutlaka.
<laughs>
Ama e, şöyle görüyorum.
E çünkü e, sıkıntımız yani kapitalizm diye bir sistem içerisindeyiz.
E,
O yüzden de hep öteki olacaktır.
evet.
Yani çünkü kapital böyle işliyor.
Evet. Evet değerli Kent Radyo dinleyicileri, konuğum yazar Özge Doğar. Mersinli bir yazar. Genç bir yazar.